Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Avukat Murat Çelik. Hukuk, Edebiyat, Felsefe Kesişiminde kitap ve yazar incelemeleri, tanıtımları, yorumlamaları yaptığım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda sizlerle paylaştığım video türlerinden bir tanesi de aylık okumalarımı tanıttığım videolar. Bugün e, Ağustos ayı okumalarımla karşınızda e, olacağım. Ağustos ayında on beş kitap okudum. Bu on beş kitabın sayfa sayısı üç bin iki yüz otuz sekiz. Temmuz ayına göre bir altı yüz sayfalık düşüş var. Ağustos'ta daha fazla kitap okuyabileceğim, bir dört bin sayfayı bulabileceğimi düşünüyordum. Ama düşündüğüm gibi olmadı. Yine de günlük yüz sayfa ortalamanın üzerinde, e, olması nedeniyle okumalarımın memnunum bu durumdan. Gelelim bu ayki, e, okumalarımın olduğu kitaplara. Önce hukuk, e, kümesinde yer alan kitaplardan, e, bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Orhan Tüleylioğlu, e, tarafından hazırlanmış olan elli maddede Siyasi Cinayetler isimli ülkemizde işlenen siyasi, e, cinayetleri anlattığı, e, bir kitap. Hamza Yardımcıoğlu'nun Köleler ve Efendiler, e, isimli bu, e, kitabı da bu ayki okumalarım arasındaydı. E, ben beğendiğimi ifade edebilirim. Bunun dışında, e, Miguel Cervantes'in, e, Köpeklerin Sohbeti, e, isimli kitabı, e, yazıldığı dönemi, e, düşündüğümüz zaman ben oldukça ilerici bir, e, edebiyat metni, e, olduğunu, e, düşünüyorum. Yani, e, yaklaşık beş yüz yaşını devirmiş olan bir, e, kitap bu. E, yazar iki tane, e, köpeği, e, konuşturuyor. Burada, e, o köpeklerin, e, dilinden, e, insanlık alemini anlattığını, e, ifade edebilirim. E, oldukça, e, güzel bir, e, kitap tavsiye ederim. Evet, bu ayki okumalarımda iki tane Dostoyevski eseri yer alıyor. Bunlardan, e, ilki Dostoyevski'nin İnsancıklar isimli, e, eseri. Bu eser Dostoyevski'nin, e, ilk kitabıdır. E, oldukça övgüler almasına, e, sebep olan, e, bir kitaptır. Ancak, e, ben, e, okurken çok zevk aldığımı, e, söyleyemeyeceğim. Mektup tarzında, e, kaleme alınmış bir kitap. Doğrusu, e, Dostoyevski, e, ismi, e, olmasa, e, biraz, e, sıradan kalır diye düşünüyorum.
Dostoyevski'nin bir diğer kitabı da Yer Altından Notlar isimli e, kitaptı. Doğrusu ilk başlarda e, ağır geldi e, kitap, biraz anlaşılmaz da e, geldi. Fakat sebat edip e, okuduktan sonra e, beğendiğimi e, söyleyebilirim. E, oldukça e, felsefik e, buldum sonunda kitabı. E, yeniden e, okumayı, e, ikinci kez, üçüncü kez okumayı e, hak eden derinlikte bir e, kitap olduğunu e, düşünüyorum. Bu ay e, araya kaçan kitaplardan bir tanesi, yani hukuk, edebiyat, felsefe kesişiminde ilk etapta değerlendirilmeyecek kitaplardan bir tanesi de Jan e, e, Reinecke'in e, Elektroniğin Büyüsü isimli e, bu kitabı. E, elektroniğin tarihini, e, günümüze kadar gelişimini anlatan bir kitap. Günümüze kadar da derken bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar olduğunu en başta ifade etmem lazım. Çünkü doksandan bu yana da elektronikte çok büyük değişimler var ve bu kitapla, bu kitapta bunlar yok. Kitabın baskısı da oldukça zaten eski. Sanırsam bin dokuz yüz doksan üç yılında, doksan iki yılında basılmış, mevcut haliyle bile kırk yaşında bir kitap bu. Ben bu tür kitapları da, yani teknoloji temelli kitapları da felsefe kümesinin içerisine yerleştiriyorum. Zira elektronikte, teknolojideki gelişmeler felsefede de çok ciddi sorgulamalar yapmamıza sebep olacak olan gelişmeler. Yani makinanın insanın yerini alması, dünyanın bir ucundan öbür ucuna insanların anlık olarak iletişim kurabilmesi, bu son yüzyılda söz konusu olabilen bir durum ve anlık görüntülü görüşmeler ise son birkaç on yılda görülebilen bir durum. Özellikle direkt kişiler arasındaki, yani sivil halk arasındaki görüşmeleri düşündüğümüzde bunlar tabii ciddi anlamda felsefi temelli konular da olmuş olabiliyor. Çünkü insan bu teknoloji sayesinde ciddi manada değişiyor ve dönüşüyor.
Bu şekilde değerlendirip okumalar yapıyorum ben. Evet, distopya türünde e, kitaplarımız, e, bunlar hakikaten tam da hukuk, edebiyat, felsefe kesiminde yer alan e, kitap e, türleri. George Orwell'ın e, Hayvan Çiftliği e, isimli eseri gerçekten dört dörtlük e, bir kitap. Tam anlamıyla hukuk, felsefe ve edebiyatın iç içe e, geçtiği bir e, kitap. E, günümüz dünyasını e, anlatıyor, iktidarları anlatıyor, siyasileri anlatıyor. Müthiş bir e, hiciv kitabı, müthiş bir e, insanı anlatması yönüyle felsefe e, kitabı olarak değerlendirebileceğimiz bir e, kitap. Kütüphanelerden muhakkak bulunması, geç olmadan e, okunması, üzerinde düşünülmesi, sorgulanılması e, gereken kitaplardan bir tanesi. E, ülkemizde oldukça e, da okunan, bilinen, e, satılan e, kitaplardan bir tanesi. Ancak ne derece e, anlaşılıyor, orası biraz e, meçhul. E, fakat tekrar tekrar e, okunulması gereken e, kitaplardan bir tanesi olduğunu e, şahsi kanaatim olarak ifade etmek istiyorum. Bir diğer e, kitap e, Ray e, Bradbury'nin e, Fahrenheit e, dört yüz elli bir e, isimli bu e, güzel e, kitabı. Bu kitap da e, hukuk, edebiyat, felsefe kesiminin tam ortasında yer alan e, kitaplardan bir tanesi. E, bir tarihteki, gelecek e, bir tarihteki işte e, kitaplar yasaklanmış, evlerinde kitap bulunduran e, insanları e, devrin işte itfaiyesi e, kitaplarla birlikte e, yakıyor. Böyle bir distopik gelecekten e, bahsediliyor. Bu kitapların içerisinde e, kutsal kitaplar, e, bu yasaklanan ve e, yakılan bu kitapların içerisinde kutsal kitaplar da var. İşte Hristiyan bir dünyada yazılmış İncil de e, bu şekilde yasaklı ve e, yakılan e, kitaplar arasında e, düşündürten, e, sorgulatan e, bir e, kitap. E, şiddetle tavsiye ettiğim, e, okunması çok kolay, çok zevkli. Ray Bradbury gerçekten büyük bir e, yazar. Çevirmenler de e, çok güzel iş e, yapmış ve e, çok kolay okunan, e, güzel, değerli bir kitap. Okunması ve her kütüphanede bulunması gereken ve bence yani genç yaşta okunması gereken kitaplardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim.
Evet, sizlerle e, geçen hafta e, özel olarak da paylaştığım e, Boethius'un e, Felsefenin Tesellisi e, isimli e, kitabı. Muhteşem bir kitaptı. Zaten e, geçen hafta bu kitaba özel bir video da yayınla, e, yayınlamıştım. O nedenle e, yani ekstradan söyleyecek herhangi bir e, şey yok. Ama bu kitabı mesela biraz böyle kırklı yaşlarda okunması gereken bir kitap olarak e, söylemiştim. Yine söylüyorum. E, bence kitapların okunma e, zamanları da, çağları da var. E, şu kitabı yirmi yaşında okuyan bir insanın e, alacağı dersler başka, kırk yaşında okuyan insanın alacağı dersler e, başkadır diye düşünüyorum. Evet, e, bu ay e, okuduğum kitaplardan bir tanesi de Martin e, Heidegger'in Düşüncenin Çağırdığı isimli bu kitabıydı. Mevcutta hali hazırda baskısı yok. Nadir kitap gibi sitelerde de oldukça pahalı fiyatlara e, satılıyor. Ben de e, bunu Halk Kütüphanesi'nden e, temin ettim. E, çok değerli e, bir e, kitap. E, Martin Heidegger'in e, felsefeciliği yanında ciddi bir e, filolog olduğunu da e, görüyoruz. Ben kitabı özellikle Düşünce ve e, Şükran e, isimli, e, Düşünmek ve Şükretmek isimli e, bölümünü okumak için e, almıştı. Tabii bütün kitabı okudum. E, harika bir kitap, e, tavsiye ederim. Evet, bugün sizinle paylaşacağım kitaplardan bir tanesi de Nigel Warburton'un Klasiklerle Felsefe isimli bu kitabı. Dünya tarihine damga vurmuş büyük filozofların hemen hemen en meşhur kitaplarının tanıtıldığı bir kitap diyebilirim. Oldukça eğitici, çok güzel hazırlanmış bir kitap. Felsefeye başlamak isteyen insanlar için de güzel bir başlangıç noktası olabileceğini düşünüyorum. Tavsiye ediyorum. Friedrich Nietzsche'nin Deccal, Hristiyanlığa Lanet isimli kitabı. Nietzsche anlamaya çalıştığım yazarlardan bir tanesi, filozoflardan bir tanesi. Gerçekten nevi şahsına münhasır bir filozof. Bu kitabı oldukça güzel kaleme alınmış. Kendisini çok rahat bir şekilde okutan, gayet anlaşılır, güzel bir kitaptı. Tavsiye ediyorum sevgili dostlar.
Evet, Necmi Gürsakal Hoca'nın e, Yapay Zeka, Fareli Köy'ün e, Kavalcısı isimli e, bu kitabı da bu ay okuduğum ve e, okumaktan müthiş bir e, keyif ve haz aldığım kitaplardan e, bir tanesi. E, harika bir e, iş çıkarmış e, Necmi e, Hoca. Bize yapay zekayı anlatıyor ama e, alt başlığındaki e, Fareli Köy'ün e, Kavalcısı efendim e, isminin de ortaya koyduğu üzere e, yapay, yapay zeka ve günümüzde bu yapay zekayı kullanan işte Facebook gibi, Google gibi e, firmaların e, bir fareli e, köyün kavalcısı e, misali bizi büyülenmiş bir şekilde e, alıp peşine e, sürüklediğini de e, ifade ediyor. E, çok çok güzel bir e, kitap. İlgilisine e, kesinlikle kesinlikle tavsiye ediyorum. İzzet Tanju'nun Felsefe, Tarih, Edebiyat Üzerine e, isimli bu e, kitabını da e, okudum bu ay. İzzet Tanju'nun Dostoyevski üzerine bir kitabını e, daha almıştım. Eylül ayında da muhtemelen e, onu okuyacağım. E, kitap on üzerinden altı verdiğim bir e, kalitede olduğunu e, söylemem lazım. İçerisinde e, pek dipnotlara falan e, yer verilmemiş. Herhangi bir e, kaynakça da e, gösterilmemiş e, bir kitap. E, yani ben çok sevmedim. Daha doğrusu beklentimin altında kalan bir kitap oldu. Stuart Kelly'nin Kayıp Kitaplar Kitabı isimli bu kitabı da her kütüphanede bulunması gereken kitaplardan bir tanesi. Alt başlığında asla okuyamayacağınız bütün büyük kitapların tamamlanmamış e, tarihi e, yazısı var. Özellikle de e, bu kitapta anlatılan e, kitaplar e, yazarların günümüze e, ulaşmayan e, fakat başka kaynaklarda mevcudiyetinden e, bahsedilen e, kitaplar. Muhteşem eserler e, meydana getirilmiş insanlar e, yazıyı e, ortaya koyduktan sonra, ama bunların e, tabii önemli bir kısmı da günümüze ulaşmayı çeşitli nedenlerle e, başaramamış ve bu nedenle e, o kitapları e, asla okuyamayacağız. Gerçi hani zaman zaman mucize kabiliğinden şeyler söz konusu oluyor ve bir yerlerde e, o kitaplardan e, parçalar çıkabiliyor. İnşallah bu kitabın içerisinde yer alan kitapların bazılarına da e, en azından hani gelecek kuşaklar çeşitli işte arkeolojik e, kazılar vesaire suretiyle ulaşma imkanına e, sahip olurlar. Ee, iyi bir kütüphanede bulunması gereken eserlerden bir tanesi. Bilgi Yayınlarından e, çıkmış bir e, eser. Kitap kurtlarının e, bu kitabı edinmesi lazım diyorum ben. Ve e, büyük e, filozoflardan, hukukçulardan, siyasetçilerden Cicero'nun Bir Seçim Nasıl e, Kazanılır e, isimli e, kendisinin e, konsül adaylığı e, döneminde e, kardeşin tarafından kendisine yazılan ve e, nasıl seçim çalışması yapması e, gerektiğine ilişkin öğütlerini e, verdiği e, bir e, kitap. elli sayfalık e, bir e, kitaptı. E, hoş şeyler var, e, noktalar var. İmkan olursa, elinize geçerse böyle bir şey, bunu da okumanızı tavsiye ederim. Evet sevgili dostlar, bir ayki okuma e, videolarımızla da e, karşınızda e, oldum. E, İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz e, lütfen beğen tuşuna e, basmayı ihmal etmeyin. Bunlar YouTube algoritmaları açısından gerçekten e, önemli oluyor. E, Yorumlarla benimle etkileşim içerisinde olabilirsiniz. Bunlar da, bundan e, memnun olurum. E, Ve e, abone olmadan e, videolarımı izleyen değerli e, kitleler arasındaysanız e, lütfen abone ol tuşuna basarak e, abone de olun. E, Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kitapla kalın, hoşça kalın diyorum.